Banat embesattu.
Aferin basatma. Azat, biz Kelebek ablanın arabasına bindik ve çok gezdik.
Ne yapayım? Kelebek ablaya söylesem beni de gezdirir.
Yo, gezdirmez ki.
Görüyorsunuz pis gıcıklar. Kelebek abla, sen kızları gezdirmişsin, beni de gezdir. Bana hava atıyorlar.
Gezdiremem Azat. Zaten vaktim yok. Eve gitmem lazım. Acil bir yere gideceğim. Hadi görüşürüz.
He, sen görürsün. Şimdi sana ne yapacağımı iyi biliyorum ben. Oo, sen beni arabayla gezdirmezsin ha. Şimdi bunu dökeyim de arabana. Bu yetmez ya. Şimdi bir tane daha getireceğim. Bu sefer de öbür tarafa dökeceğim.
Ağlama, gördün mü? Azat Kelebek ablanın arabasını mahvetti. Gel gel, Kelebek ablam söyledi. İyi misin kardeşim ya, önüne baksana. Kız iyi misin? Gel önüne bak gel.
Oo, çok güzel oldu.
Lan Azat, sen ne yapıyorsun lan? Arabayı mı kirletiyorsun?
Evet, sen beni arabaya bindirmedin.
Oğlum senin de gel lan buraya, gel lan buraya.
Kelebek abla, biz burada duracağız. Azat geldiği zaman size söyleyeceğiz.
Artık sıkıntı yok. O daha bu korkuyla gelmez. Hele bir gelsin Azat. Hadi koşun eve gidin siz de. Hele bir gel Azat, senin bacaklarını kıracağım.